Demin Şevket Bey bir takım sözler söyledi. O sözler Şevket Bey'in sevgisinden dolayı söylediği sözlerdir. Gerçekten de keramet şahıslarda değildir, keramet İslam'dadır. O hanım en büyük zammı neden Milli Görüş zamanında aldı? Neden bütün askeri komutanlar toplanıp gelip biz hesap ettirdik, Cumhuriyet döneminde dolar bazında en büyük farkla en büyük maaşı sizden alıyoruz, teşekkür heyet olarak geldik dediler. Bu maaşlar, bu zamlar borçtan verilmedi. Zamla da verilmedi ve aynı zamanda herhangi bir şekilde vergiler koymak suretiyle de verilmedi. Biz bir kuruşluk yeni vergi koymadık. Bir kuruşluk zam kararı almadık. Bir kuruşluk da dışarıdan borç alma kararı almadık. E peki nereden buldunuz bu paraları da verdiniz? 35 milyar dolarlık bütçeye bir yılda 70 milyar dolar ilaveyi nasıl yaptınız? Faizden para kurtardık. Zarar eden kitleri çalıştırıp kâra geçirdik ve milli varlıklar, kaynakları harekete geçirdik. Demin söyledim ya, hidayet, feraset, dirayet, Cenab-ı Allah bunları verir insanlara. Bir de bakarsın ki işin şekli değişmiş. Biz çok zengin olduk, çok zengin. Havuz sistemini kurduğumuz günü hatırlıyorum. Fehmi Adak Bey bakan olarak görevliydi. Uzman arkadaşlar çalışıyorlardı. Bütün Türkiye'deki hesaplarda devletin parası ne kadardır? Elektronik sistemde hesaplandı. Bir de önümüze getirildi ki biz ne kadar zenginmişiz ya. Allah bereketini verir. Neyi ben şimdi izah için bunu söylüyorum? Keramet şahıslarda değil İslam'dadır diyorum. Faizi haram kıldığı için biz borç alıp faiz vermedik. O yaşlı kadına ekmek parası oldu. Faize para vermediğimiz için. Kaynak ve ilham nereden geliyor? İslam'dan geliyor. Onun için karnı doyuran, saadeti getiren İslam'ın kendisidir.
Şimdi bununla beraber Cenab-ı Allah kendi yoluna hizmet edenlere yardımcı olur. O yardımcı olduğu zaman da ancak onlar galip gelirler, yardım ettikleri, başka kimse galip gelemez. Bundan dolayıdır ki bir yıllık bir hükümet dönemi esnasında 5 tane muazzam hizmet yapılmıştır. 40 tane çığır açan hizmet yapılmıştır, çığır açan. Ve 2 tane de muhteşem hizmetin hazırlıkları yapılmıştır. Bu muhteşem, muazzam hizmetler nedir? Önce bir defa biz milleti temsil ediyoruz. Milli görüşle. Biz varsak millet varsayılır, yanlış görüşlerle millet temsil edilemez. Milleti temsil etmek büyük bir hizmettir, büyük bir olaydır. İkincisi, biz milletin kurtuluş ilacını temsil ediyoruz. Kurtuluş ilacı milli görüşten olacaktır. O sebepten dolayıdır ki bu millete yapılan en büyük hizmetlerden bir tanesidir. Diğer taraftan biz bütün gayrimilli hareketleri önleyen bir fren vazifesi görmüşüzdür. Biz Türkiye'nin Büyük İsrail'e vilayet yapılmasını önlemişizdir. Biz Çağlayan'da 1 milyon kişilik bir Filistin mitingi yaptık. Davos'ta One Minute diye sesi çıktı, sedası geldi. İlk defa denk bütçe bizim zamanımızda yapıldı. Kıbrıs Zaferi bizim zamanımızda kazanıldı. İslam Konferansı'na tam üyelik bizim zamanımızda oldu. İslam Bankası'nın kurucu üyesi olmaya biz karar verdik. Bunların yanında havuz sistemini biz kurduk. Ve böylece çeşitli sahalarda çığır açan hizmetler yaptık. İran'la alışverişimizde doları ortadan kaldırdık. Kendi milli paralarımızla alışveriş yapmanın sistemini kurduk. Biz çekiç gücü Türkiye'den dışarı çıkarttık. Biz Irak boru hattını yeniden açtık. Biz 3 defa kapatılmış olan İmam Hatip okullarını 3 defa arkadan gelip yeniden açtık.
Bu hayırlı hizmetler yapılmıştır. Fakat bu hizmetlerin yapılması yetmiyor. İnsanların saadeti için, bugünkü zulümlerin ortadan kalkması için daha büyük bir gayrete çalışmak mecburiyetindeyiz. Çalışıp ne yapacağız? İki büyük hizmet bizi bekliyor. Bir, yeniden büyük Türkiye'yi kuracağız. Güçlü, öncü, hür, yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük bir Türkiye kuracağız. Ve asıl görevimiz yeni bir dünya kurmaktır. Bunları Mimar Sinan'ın sözüyle hatırlayabiliriz. Mimar Sinan ne diyor? Ben Şehzade Camisi'ni çıraklık dönemimde yaptım. Süleymaniye Camisi'ni kalfalık döneminde yaptım. Selimiye'yi ustalık döneminde yaptım diyor. Şimdi milli görüş olarak da bizim ağır sanayi hamlelerimiz, bütün Türkiye'nin tarafından fabrika kurmalarımız dahil, biraz önce saymış olduğumuz hizmetler çıraklık döneminde yapılmıştır. Kalfalık döneminde demin söylemiş olduğumuz 5 tane büyük hizmet yapılmıştır. Şimdi inşallah ustalık dönemi geliyor. Yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünya kurulacak inşallah. Bu kutlamaları yeni dünyayı aşkla, azimle, şevkle kurmak için gayretimizi artırmak maksadıyla yapıyoruz. Ondan dolayıdır ki bunları böylece sizlere duyurmayı böyle bir kutlama gününde vazife saydım. Bunları gerçekleştirmek için, yeni bir dünyayı kurup bütün insanlığı kurtarmak için 3 şey yapacağız. Bir tanesi şuurlanacağız. Öbürüsü çelikleşeceğiz. Öbürü de üretim yapacağız. Şuurlanma yaptığımız işin bütün insanlığın kurtuluş hareketi olduğunu, yeni bir dünya kurma hareketi olduğunu bilmekten geçiyor. Çelikleşme demek, bir ümmet olarak teşkilatımızdaki bütün eksikleri, noksanları tamamlayacağız. Herkes görevini yapacak. Çelikleşmenin 5 tane unsuru var. Var olacağız. Yani görevlerin sahibi belli olacak. Eğitilmiş olacağız. Çalışma programımızı uygulayacağız. Çalışmaları takip edeceğiz ve hedefleri gerçekleştireceğiz.
Üretime gelince teşkilatımız ve inanan insanlar haftalık toplantılar muntazaman yapacak, raporlarını verecek, yeni üye kaydedilecek ve aidat verilecek ve aynı zamanda bu davaya hizmet eden gazetelere yardımcı olunacak, o gazeteler alınacak, gazetelere abone yapılacak. Bu çalışmaları yapmak suretiyle çelikleşeceğiz, üretim yapacağız ve Allah'ın lütfuyla yeni bir dünyayı kuracağız. Bunu neye dayanarak söylüyoruz? Cenab-ı Hakk'ın vaatlerine dayanarak söylüyoruz. Cenab-ı Hak İbrahim Suresinin 46. ayeti kerimesinde onların dağları yerinden oynatacak kadar kuvvetli organizasyonları olsa bile bilesiniz ki Allah'ın dediği olur diyor. Yine demin söyledim, Cenab-ı Hak siz Allah rızası için Allah'ın yoluna hizmet edersiniz, o takdirde ben size yardım ederim. Ancak siz galip gelirsiniz, kimse size galip gelemezsiniz. Gelemez buyuruyor. Bundan dolayı biz bu inanca dayanarak, Cenab-ı Hakk'a sığınarak yeni bir dünyayı kurmak için aşkla, azimle çalışmak mecburiyeti olduğumuzu biliyoruz ve bu kutlamaları, bu aşkımızı, azmimizi bilemek için yapıyoruz. Bugün sözlerimi toplarken Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler ediyorum. Bize Avrupa'nın kalbinde böylesine heyecanlı, böylesine şuurlu bir toplantı nasip etti. Teşrif eden kardeşlerim olarak hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve aşkla, azimle milli görüşün 40. yıl dönümünü Avrupa'da kutladık ve aşkımızı, azmimizi bileyerek siperlerimize dağılıyoruz. Bütün insanlığın saadeti için canla başla çalışmak üzere. Bunları dağılırken siperlerimize, kulaklarımıza çınlaması için söyleyeceğim son sözler şunlardır. Avrupa Milli Görüş 40. Yıl kutlaması hayırlı olsun. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. İnanıyorsanız üstünsünüz. Akıbet mutakilerindir. Gazanız mübarek olsun. Başlattığınız tarihi yeniden yazma hizmetine aşkla, şevkle, şevkle, heyecanla devam ediniz. Milletimizin, insanlığın ve bütün İslam aleminin beklediği hedefleri gerçekleştiriniz.
Yeni şahlanışımız bütün insanlık için hayırlı olsun. Kazanız mübarek olsun. Daha nice 40 yıllara Cenab-ı Allah hizmet etmeyi Müslümanlara nasip etsin. Ve bu yolda çalışan kardeşlerimizi en çok sevdiği kullarıyla beraber haşretsin. Onlara en büyük mükafatlar nasip buyursun. Bu dualarla hepinize tekrar teşekkür ediyor. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
Milli Görüş Hareketi'nin 40. Yıl kutlamaları münasebetiyle Avrupa'da bizleri ziyaret eden, bu coşkulu günümüzde bizlerle beraber olan muhterem hocamıza hepinizin adına teşekkür ediyorum. Rabbimden duamız Cenab-ı Hak kendisine hayırlı, sağlıklı, sıhhatli ömürler versin. Genel Başkanımız Yavuz Çelik Karahan Bey hocamıza bir nezaket çiçeği takdim ediyorlar. Evet, hocamıza bu coşkulu günümüzde bizlerle beraber olan Milli Görüş'ün efsane lideri muhterem hocamız Necmettin Erbakan'a teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun.
Milli görüş erleriyiz, iman doludur kalbimiz. Çileler vız gelir bize, cennet bizim hayalimiz. Milli görüş erleriyiz, iman doludur kalbimiz. Çileler vız gelir bize, cennet bizim hayalimiz.